Antuan! Seni son gördüğümde gencecik bir delikanlıydın. Şimdi ise bambaşka. Poseidon'un kudretine ilişkin hikayeler kulaktan kulağa dolaşmakta.
Namım da kudretim de Enrico'yu kurtaramadı.
Kaybın beni derinden üzdü Antuan. Kardeşin çok yiğit bir adamdı. Sana bu acıyı reva görenlerin gün yüzü görmemesi lazım.
Bu yüzden buradayım Yorgo. O Oruç önce benle aynı acıyı tadacak, sonra kalbini söküp alacak. Adamlarıma neden bu icrayı tarif ettin?
O serseriler uzun süredir bu adadalar. Babaları gibi itibara ve nüfuza sahipler. Adaya limandan giriş yapsanız bazı gözler sizi hemen fark edip haber uçurur onlara. Tedbir alırlar. Neme lazım. Onlar bu akıbeti çoktan hak ettiler. Hele o Oruç.
Hadi benim kardeşimi öldürdüler. Ya sen? Bu nefretinin sebebi nedir?
Senin düşmanların benim de düşmanımdır Antuan.
Ben dünkü çocuk sayılmam. Bu masallara karnım tok. Bu nefretin sebebi belli ki eski bir husumete dayanıyor. Bu nefretin sebebi nedir Yorgo?
Kardeşini senden söküp aldığı gibi benden de biricik kızımı söküp aldı. Kaçırdığı günden beri bir kerecik olsun göremedim kızımı. Adamım sana İshak'ın evini gösterecek. Ben ortalarda görünmeyeyim. Ha, bu arada Hızır ortalarda yokmuş. Adamım söyledi.
Etrafta dolanıp suyu bulandırmamak lazım. Elimizde İshak varsa onunla idare edeceğiz. Nasıl olsa kardeşlerin her biri elimize geçecek.
Kılıç Beyhan'a geldi ya. Bundan gayrı kızların gözü senin üzerindedir ha İlyas.
Kızların birisi hariç ağa reis. Onun gözleri her daim senin üzerindedir.
<laughs> Hoş. Şedden eşek.
Despina Hatun duyar da gece vakti o tatlı canına kıyar diye korkarsın. E, haklısın da yapar da.
<laughs> Tövbe tövbe.